Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Fire Red Version tam çözüm bölüm on üçe hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Saffron şehrine gelmiştik ve Saffron şehrindeki Sif şirketinde roket takımının bütün planlarını bozguna uğratmıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Bölümde neler bekliyor derken hemen neler oldu, neler beklediğini söyleyeyim. Bu şehirde iki tane salon var. Bir tane Saffron şehri Pokemon salonu lideri Sabrina'nın salonu. Diğeri ise tabii ki dövüş salonu, dövüş dojosu. Ben bu bölümde bu iki salonu fethetmeyi düşünüyorum ve bu salonlardan ilk olarak dövüş salonu seçiyorum. Tamam, Pokemon'larıma şöyle bakayım. Tabii ki bu Pokemon'lara karşı Rüya'yı kullanacağım. Rüya'nın burada çok büyük bir avantajı var. Çok büyük bir tür, tür avantajı var. Zaten Rüya bu oyundaki en güçlü psikik Pokemon'lardan biridir. Ve, e, statları, e, formu, skill'leri harika olduğu için buradaki bütün Pokemon'lara tek atacaktı. Level avantajı şimdilik bende ama önüme çıkan diğer Pokemon'ların levelleri yavaş yavaş beni yakalayacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakalım, hep birlikte göreceğiz. Haklı mıyım, haksız mıyım? Rüya otuz altı levelin başlarında. Geçen bölümde otuz altı olmuştu herhalde. Ee, X P başta olduğuna göre geçen bölümde olmuştu. Tamam, bir Monkey geliyor. O da mı otuz bir level? Tamam, Rüya için hiç sıkıntı değil. Psychic skill'i bu oyundaki en güçlü psikik skill'lerden biri. Bence en güçlüsü. Tamam, power'ı daha yüksek olan bir skill var. Ama tek roundda vurmuyor. E, iki roundda vuruyor o da. O zaman, e, hesapladığınız zaman Psychic skill'i çok daha güçlü yapıyor. Tamam. Primeape otuz bir level. Primeape'e tek atabilir miyiz? Kesinlikle atarız. Aradaki beş level fark bunu çok rahat sağlar. Bence aynı levelde olsalar da atarlardı. Çünkü gerçekten aralarında bir sınıf farkı var. Bu bir gerçek. Bazı Pokemon'lar bazı Pokemon'lara göre çok daha güçlü oluyor. Türlerden bahsetmiyorum. Stat ve skill'lerden bahsediyorum. Tamam. Aa, bu dövüş salonunda knockout sistemi var. Bir eğitici yendikten sonra diğer eğitici hemen yanınızda bitiyor ve savaş başlıyor. Sizin pot basmanıza fırsat vermiyor. Neyse ki benim pot basmak ya da herhangi bir item kullanmak gibi bir ihtiyacım yok. Bu şekilde çok rahat götürebilirim. Ama Psychic skill'in bir sınırı var. Sadece on defa kullanabiliyorum ve ben şimdiden dört tanesini kullandım. Sadece altı tanesi kaldı. altı tanesi bu salonda yeter mi? Yetmez herhalde. O zaman dövüş kulübünün, dövüş salonunun ustasıyla savaşmadan önce bir tane Ether'ı basmam gerekebilir. Çünkü onun Pokemon'ları, e, Hitmonlee ve Hitmonchan zaten yeterince güçlü bir Pokemon'lar. Onları tek atmazsam benim başım azıcık belaya girebilir. Tamam, Machoke'u da yendik. Tek attık Machoke'a. bin X P. Tam bin. Evet, harika oldu. yedi yüz altmış sekiz Pokemon neresi aldık? Aha. Evet, iki itici daha. Tamam. Savaşalım. Evet, hiçbir şeyden korkum yoktur. Her gün çalışırken kayaları kırarım. Yo yo falan. Aa, bence boşuna kırmışsın kayaları. Şimdi ben sana bunu göstereceğim. Acaba neresiyle kırıyor kara-, kayaları?
Bilmem. Neyse, otuz altı level, otuz altı level bir s-, şey Primeape. Bence buna Psychic'le tek atabilirsek salon liderinin, salonun ustasının Pokemon'larına da tek atabiliriz. Evet, bence bunu yapabiliriz ya. Aynı zamanda Rüya şimdi otuz yedi level, eskisinden çok daha güçlü. S P atağı yani özel atağı dört art, üç arttı, üç arttı ve çok daha güçlü oldu. sekiz yüz altmış dört Pokemon arası aldık. Evet, knockout sistemi ikinci eğitici direkt yanımda bitiyor. Hey, ayakkabılarını çıkar. Aa doğru. Japonya'da, ya Japonya'da değil, dünyanın her yerinde her yere ayakkabıyla giremezsiniz. Sokaktaki, sokakta giydiğiniz ayakkabılarla giremezsiniz. E, Türkiye'de de bu böyle ama Japonya'da, e, Japonya katı bir ülke olduğu için bu, bu fark orada çok daha belirgin. Ya orada, burada ayakkabını çıkar derler. Orada ağzınızı burnunuzu kırarlar. Japonya'ya gidecek arkadaşlar için bunu şimdiden söyleyebilirim. Adamların nidaları, tepkileri çok büyük olabiliyor Japonların. Anime izleyenler bilir. Şimdi onun taklidini yapmak isterdim ama animelere hakaret olsun istemiyorum. Animelere hakaret etmek istemiyorum. O yüzden, e, Japonca, e, konuşma taklidi seslendirmesi yapmayacağım, denemeyeceğim. Belki bir gün çalışır, hep birlikte yaparız. Tamam, bir Primeape daha geliyor. Bu kaç level? otuz bir level Primeape'i daha önce yenmiştik. Hatta ben bu kadroyu sanki, e, bu kadronun aynısı ilk, ilk ustanın, ilk dövüşünün kadrosuna benzettim. Sadece orada bir tane Machop vardı. Burada bir tane fazladan Monkey var. yedi yüz kırk dört Pokemon arası aldık. Tamam, dört tane eğitici yendiğimize göre artık salon ustasıyla savaşabiliriz. Tabii salon savaşı, salon ustasıyla savaşmadan önce ben bir tane Ether kullanmak istiyorum. Kime? Rüyaya. Hangi skilline? Tabii ki Psyche'ye. Evet, bütün salona tek attık. Tek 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 hepsini yendim. Şimdi sıra geldi salonun dövüş ustasına. Hırrrr, ben karate ustasıyım. Burada liderim. Bizi savaşa mı davet ediyorsun? Kibarlık bekleme. Harrrr. Evet, Emre karate ustasına karşı. Bakalım hangimiz daha güçlüyüz? Hangimiz daha ustayız? Tamam, kullandığı ilk Pokemon Hitmonlee. Diğeri de tabii ki Hitmonchan olacak. Level avantajı yok. İkimiz de otuz yedi leveliz ama tür avantajı büyük bir ölçüde bende. Ve elimde benim türümün en güçlü saldırısı Psychic var ve Hitmonlee'ye tek attım. Hitmonlee daha ofansifti, Hitmonchan daha defansifti diye hatırlıyorum ben. Eğer daha defansifse ona tek atması daha zor olacaktır. Eğer burada tek atıyorsam zaten tamamdır. Ve level atladım, özel hatam daha da yükseldi. Artık tek atması çok daha kolay olacak. Bu sefer level avantajı bende. Bir levelde olsa avantaj bende. Tür avantajı da bende. Her türlü rüya bu adamı tokatlar. Evet, Hitmonchan'e de tek attık. Harika.
bin yüz on X P aldık. Ve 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 sekiz yüz seksen sekiz Pokemon lirası aldık. Tamam, artık bu salonu terk edebilirim derken bir tane Pokemon alabilme hakkımı unutmuşum. Tamam, bu iki Pokemon'dan birini alacağız. Bir Hitmonlee, bir Hitmonchan. Hangisini alalım? Açıkçası ben Hitmonchan'ı daha çok seviyorum. Ama Hitmonlee'yi de almakta sakınca <laughs> görmüyorum. O yüzden Hitmonlee'yi aldım. Evet, ters köşe yatırdı değil mi? Tamam, nickname vermek istemiyorum. Hayır, çünkü ben bu Pokemon'u takımıma katmayacağım. Ama koleksiyonuma tabii ki ekleyeceğim. Tamam, sıra geldi Sabrina'ya. Sabrina bekle, ben geliyorum. Sana ee, şey yapmaya geliyorum. Maç yapmaya geliyorum. Tamam, maç yapmak. Evet. Ee, tamam. Burada bir sürü eğiticiler var ama ben bunlarla ilgilenmiyorum. Ben istediğim zaman istediğim kişiden X P alabilirim. Benim Versus Seeker'ım var. O yüzden X benim çok ilgimi çekmiyor. Ben direkt salon lideriyle ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Selam salon lideri. Beni hatırladın mı? Tabii ki hatırlamadım çünkü ilk defa karşılaşıyoruz. Buraya geldiğini biliyordum. Çocukluğumdan beri ruhsal güçlere sahibim. Dikkatsizce bir kası... Kasık değil, kaşık. Allah'ım yarabbim. Kasık ne demek ya? Ben de diyorum kası nasıl büz-, kasık ya, kasık nasıl bükülür? Tamam. Dikkatsizce bir kaşığı yamulttuğum zaman farkına vardım. Savaşmayı sevmem ama istersen sana güçlerimi gösterebilirim. Evet, Emre Sabrina'ya karşı harika bir maç bizi bekliyor. Psikik Pokemon'ların ustası, altıncı salonun lideri Sabrina'nın ilk Pokemon'u Kadabra. Benim de ilk Pokemon'um bir Alakazam olan Rüya. Tamam, elimde çok güzel bir saldırı var. Shadow Ball. Iıı, tamam, Shadow Ball'u ben zaten psikik Pokemon'lar için almıştım. Bu da harika oldu. bin yüz seksen X, e, X P, X P her neyse. Harika. Harika, genel olarak harika. Tamam, Venomoth geliyor. Venomoth'a karşı ne yapabiliriz? Venomoth'a karşı ne kullansak? Bir tane ateş Pokemon'um olsun gerçekten çok isterdim ya. Ateş Pokemon'u. Ben bunu düşüneceğim. Evet, düşünmek için hala vaktim var. Evet, şimdi sıra geldi Thunderbolt'a. Venomoth al bakalım. Ah tamam, tam yarıya geldi. Bir darbe sonra, bir saldırı sonra Venomoth'un işi bitecek. Hatta yarıya gelmemiş, yarıdan biraz daha az olmuş. Şu an gözümle zor seçiyorum. Aa, dibinde kaldı ya, inanmıyorum. Tamam. Eşli, sende quick attack var mıydı? Quick attack varsa çok iyi olur. Tamam. Hayır, Hyperpod geldi. Sabrina, neden? Neden? Hyperpod beklemiyordum. Neden beklemediğimi de bilmiyorum. Yoksa yani Hyperpod basması çok normal. Hyperpod basmazsa ayıp olur zaten de. Nedense şaşırdım. Tamam. Tekrar Thunderbolt'la başlıyoruz. Ashley, kafan karışmasın. Hayır Ashley, yapma bunu. Aa, çok fazla darbe alıyorsun. Sahibim geliyor.
Ashley dayan. Hayır yeter. Yuh. Olamaz. Heh, tamam. Oo, bir an kendime yine vuracağım sandım. otuz dört can yeter ama bir defa kafa karışıklığı benim gerçekten işimi bitirir. otuz dört can şu an kurtarır ama. Evet, on iki canım kaldı. Kurtardım. Yine Pokemon'u ucuz atlattık. Yine kurtarabildik Pokemon'u. Tamam, ben en iyisi, ee, Okyanus'umu kullanayım. Sahibim geldi. Hiçbir şey yapamadı. Al sana. Ee, ikisi de olur. Bite. Benden daha mı hızlı? Gerçekten o kadar hızlı Pokemon mu bu? Ice Beam. Hayır, Confusion yine mi? Confuse oldum yine. Aa, ama Confusion bana engel olamadı. Ve Okyanus sonunda Ice Beam'le vurabildi. Ve Venomoth'tan böylece kurtulmuş olduk. beş yüz altmış bir X, beş yüz altmış bir X P ona mister Mime geliyor. mister Mime'a karşı onun en has rakiplerinden biri olan Rüya'yı koyacağım. Bu iki Pokemon bence tamamen kafa kafayadır. Güçleri eşit. Aa, ve level avantajı bir levelle bende. Tamam. Ben Shadow Ball'la başlayacağım. Ama bahsi varım mister Mime'da Shadow Ball gibi bir skill yoktur. Evet. Neyle vuracak çok merak ediyorum. Bariyer mi? O kadar mı? Sadece defansını arttırdı. Bu seni kurtarmaz mister Mime. Tamam. mister Mime'ı da yendik. Bu son Pokemon'u muydu? Hayır, bu üçüncü Pokemon'uydu. Sanki bir Pokemon'u daha vardı. Ve tabii ki Yüce Alakazam geliyor. Alakazam versus Alakazam. Oo, level avantajı onda. İnanmıyorum. İnşallah Shadow Ball yoktur. Neyse ki Psychic kullanıyor. Psychic'in bana pek bir zararı olmaz. Pek bir zararı olmaz dediğimde işte neredeyse gücümün yarısı. Üçte biri. Dörtte üçü yok. Beşte üçü. Her neyse tamam. Ya bayağı vurdu kısacası. Ve vurmaya da devam ediyor. Ama tek atmaya yetmez. Kritik vurabilirdi tabii. O da çok büyük bir risk. Ama vurmadı sonuçta. Riske girmeyi seviyorum. Zaten bunu biliyorsunuz. Evet. bin yedi yüz on üç X ve Rüya tam otuz dokuz level oldu. Stat artışı özel ata uçtu gidiyor zaten. yüz yirmi iki oldu. iki yüze kadar yolu var onun. Evet. Marş Patch'i aldık. dört bin üç yüz Pokemon lirası aldık. Harikayız. Bataklık rozeti yetmiş level'e kadar olan Pokemon'ların sana itaat etmesini sağlar. Güçlü Pokemon'lar vahşi olurlar. Savaşta emirlerini dinlemezler. Bunun için Pokemon'ları çok fazla itme. Lütfen bu T M'yi de al. Ve bize T M sıfır dört verdi. T M sıfır dördün ne olduğunu bilmiyorum. Ruhsal güç sadece birkaç kişinin sahip olduğu bir şey değildir. Herkesin ruhsal gücü vardır. İnsanlar farkına varmaz. Peki Sabrina, sen öyle diyorsan öyledir. Ben buradan yine havalı bir çıkış yapacağım. Escape Rope.
Evet. Böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi Pokemonlar.